Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Economist dergisinin iki bin yirmi bir kapağını yorumlayacağız. Bu kapakta iki bin yirmi bir yılına ait oldukça ilginç olaylar ve göndermeler ve ayrıca tahminler var. Ve içeriye gizlenmiş çok gizli mesajlar var. Bildiğiniz üzere The Economist dergisinin, e, kapakları her yıl dünyanın gidişatını doğru şekilde tahmin eden bir yapıya bürünmüş durumda ve pek çoğumuza komplo teorisi gibi gelse de iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları için tahmin edilenler ve ortaya çıkanlar hepimizin malumu. Şimdi kapakla ilgili incelemeye başlamadan önce size genel bir bilgi vermek istiyorum. The Economist dergisinin iki bin yirmi bir kapak fotoğrafında bir kumar makinesi var arkadaşlar. Bu makina bildiğimiz slot sistemiyle çalışıyor ve siz içeri para ekledi-, e, eklediğiniz zaman, para koyduğunuz zaman, e, bu slot yukarı ve aşağı makinenin ayarlandığı şekilde döner ve ekranda büyük ödülü kazanırsınız. Öncelikle bir bu şekilde slot makinesinin olması kapakta iki bin yirmi bir yılının aslında oldukça büyük tahminsizlikler, e, büyük belirsizlikler içerisinde geçeceğinin bir göstergesi. Bununla beraber, e, bildiğiniz üzere aslında bir nevi, e, tamamen kendi oluşturduğumuz şanslara ve senaryolara bağlı diyebiliriz. Öncelikle slot makinesinin sol tarafından başlamak istiyorum. Şimdi sol tarafında gördüğünüz gibi, e, aslında yukarıya doğru dönen, yani dönmeye devam eden bir, e, kısım var. Bu kısmın en başında bildiğiniz gibi Covid on dokuz geliyor. Ardından aşı var ekranda, pandemi var ve belirsizlik var. Burada iki bin yirmi yılında yaşadığımız süreci aslında iki bin yirmi birde de, e, belki yılın tamamında, belki ilerleyen yıllarda, belki birkaç ay boyunca yaşamaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi ilk önce ortaya bir, e, virüs çıktı, ardından bir belirt, e, belirsizlik çıktı ve, e, pandemiyle beraber tan- tanıştık ve sonrasında şu anda, e, denemeleri devam eden, kimi ülkelerde uygulanan aşı ile ilgili sonuçlara kaldık. Sol taraftan ikinci kısma geldiğimizde bakın burası çok ilginç. Bu kısım durmuş arkadaşlar ve ortada Joe Biden'ı görüyoruz. En üstte nükleer bir tehlikenin olabileceğinden bahsediliyor. E, A B D bayrağı var ancak bu yırtılmış. Daha doğrusu Amerika bölünmüş gibi görünüyor ki iki bin yirmi yılına bakarsanız, e, Black Lives Matter, özellikle George Floyd'la başlayan bu siyahilere karşı yapılan şiddet ve akabinde dönüşen eylemler Amerika'yı büyük bir kısımda bölmüştü ve ardından yaşanan seçimlerle beraber Joe Biden'ın kazandığı netleşti. Ancak, e, bu seçim öncesi ve seçim sonrası dönemde de Amerika büyük oranda ikiye ayrılmış durumdaydı.
Ve bildiğiniz üzere şu an mevcut devam eden ancak eski başkan olacak Donald Trump'ın TikTok'u yasaklaması da büyük bir gündem konusuydu. Şimdi arkadaşlar diğer kolumuza geldiğimiz zaman burası da yine dönmeye devam ediyor. Ve burası da aşağıdan yukarıya doğru dönüyor. Ve burada da gördüğünüz gibi yukarıda yine bir soru işareti var. Altında dolar var. Bu dolar işareti aslında bildiğiniz üzere dünyadaki pek çok ticari etkinlik ve e, borsalar büyük oranda dolar üzerinden yürüyor. Aynı şekilde bizim Merkez Bankamızda da öyle. Hemen ardından temiz, temiz enerji geliyor ve ardından da Çin'i görüyoruz. Çin bayrağını. Şimdi e, diğer tarafa geldiğimiz zaman e, bakın burası da çok ilginç. En üstte bir e, borsa stok simgesi var. Ardından yangınlar var ki en son Avustralya'da olan büyük yangın ve e, küresel ısınma sebebiyle dünyanın dört bir yanında çıkan yangınlar hepimizin malumu. Hemen ardından Zoom geliyor arkadaşlar ki evlere kapanmamızla beraber pandemi sürecinde online eğitim, online görüşmeler, artık işlerimizi internet üzerinden yapabildiklerimizi veya internet üzerinde yapılan ama öğrenemediğimiz pek çok şeyi bu dönemde öğrendik. Ve aynı şekilde de en sonunda yine bir koronavirüs simgesi görüyoruz. Burada yine çok enteresan olan bir diğer olay da çekme kolunun, bakın burada dünya küresini görüyoruz. Bu da oldukça ilginç. Ancak buradan şuraya bağlamak istiyorum. Şimdi en altta insert e, stimulus funds yazıyor. Şimdi e, dediğim gibi burası çok önemli. Arkadaşlar Amerika'da Donald Trump'la beraber sosyal yardım süreci başladı. E, vatandaşlara bin dolar dağıtıldı. E, farklı ülkelerde de bunları e, duyduk, gördük zaten bizim ülkemizde de oldu. E, Amerika'da dağıtılan sosyal yardımları internette araştırırsanız Stimulus Check adıyla dağıtıldı. Yani burada e, gördüğünüz üzere aslında sosyal yardım, yani devletin e, size verdiği parayla beraber dünyayı hareket ettirerek e, oynadığınız bir slot makinesi var. Bu oldukça ilginç. Yani iki bin yirmi bir yılına ait yine belirsizlikler bizi bekliyor. Ancak özellikle Biden'ın olduğu noktada hem nükleer tehlike hem Amerika'nın bölünmesi bu bütün dünyayı etkiler.
hem de en sağ tarafta bulunan felaketler ve adaptasyon süreci oldukça ilginç bir noktada ve The Economist'in karanlık bir tünelin sonunda beyaz ışıklar içerisinde aşıyı gösterdiği bir fotoğraf da var. Bu kapakta aynı zamanda dünyanın iki bin yirmi bir yılında büyük oranda umutlarının aşıya bağlı olduğunu gösteriyor. Burada dediğim gibi çok önemli aslında bakarsanız bir savaş, nükleer savaş tehlikesi, dünyada belirsizlik, ekonominin çalkalanacağı bir devir görüyoruz. Belki de yerini tamamen dijital paralara bırakacak. Bitcoin, Ethereum, Litecoin gibi bunları da bilemiyoruz. Ancak dünyanın iki bin yirmi bir yılında eğer topyekün olarak doğru kolektif adımlar atmazsa büyük oranda bir kumar oynayacağımızı ve bu kumarın sonunda da slot makinelerinde kazanma şansı çok düşüktür. O yüzden umutlarımızı aslında kaybedebileceğimizde konuş, bundan da bahsedebiliriz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.